Arkadaşlar, eğer siz bana Steal güzel petler verirseniz ben de size Robux vereceğim arkadaşlar.
Basınında öne çıkan Suriye konusu oldu. Wadephul açıklaması sırasında otuz Ekim'de kendisinin Suriye'yi ziyaret ettiğini hatırlattı ve daha ne kadar çok yol alınması gerektiğini Suriye'nin göçmenler için, Suriye'deki mevcut e, vatandaşlar için, insanlar için yaşanabilir ülke haline gelmesi için daha ne kadar çok yol alınması gerektiğini ilk elden kendi gözleriyle gördüğünü ifade etti Wadephul.
Onu belirleyeceğim. İnanmıyorsunuz, bakın şu an Robux'um var. Ee, siz arkadaşlar bana pet verin. Ben de size Robux vereyim. Hatta daha az önce Please Donate'a girdim arkadaşlar. Ee, yemin ederim scammer değilim arkadaşlar. Vallahi billahi değil.
Türkiye'nin ve Almanya'nın çok sayıda Suriyeli mülteciye, göçmene ev sahipliği yaparak bu alanda uzmanlaştığını ifade etti.
Money Money Paggy'yi verirse biri arkadaşlar, mesela yüz Robux alacak.
E, bu noktada e, salondaki gazetecilerden biri Suriye'de Suriyeli Türklerin ayrı bir yönetim kurmasına Almanya'nın dokunmasının ne olduğunu sordu.
Öyle arkadaşlar. Güzel petler verin, daha çok kalı, e, yap alın. Mesela Los Tortus'u kabul etmem. O berbat Brainrot.
E, Wadephul, e, Türkiye'nin terörle de aslında paralel bir şekilde Suriye'nin Suriye'nin mevcut sınırları, ülkenin kendi sınırları içerisinde bir egemen devlet kurulması gerektiğini, bu devletin e, sistemi nasıl kuracağının, yani federasyon veya başka bir ayrı bir merkeziyet mi veya daha merkezi bir kontrol olacağını sorgulayacağını Şam yönetimine bırakılacağını, bunun Şam'ın egemenlik alanına girer diye ifade etti.
Ama yani Manex Manex, Gold altı yüz altmış altı falan filan. Onları spagetti tuvalette la grande. Bayağı Robux veririm. Neyse arkadaşlar. Ee, çok hızlı olmasını istiyorum. Güzel petler almak istiyorum. Çünkü gerçekten sizden de hem Robux geliyor arkadaşlar.
A B D Cumhurbaşkanı da e, bunu
O zaman görüşürüz.